Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Biz burada resim yapıyoruz bak.
Resim mi yapıyorsunuz? Oo süper, harika.
Evet.
Çok güzel resimler yapmışsınız. Bakayım şimdi Hamzar'da neler yapmış.
Bak ben Brawl Stars resimleri çizdim, karakterleri.
Bu ne anneciğim?
Max.
Brawl Stars bu mu oluyor?
Evet, bir sürü karakteri var.
Çok güzel görünüyor. Bakayım başka neler çizdin?
Bak bir sürü karakteri var.
Ben de bir şey çizdim.
Bak bu var.
Bu da
Çok güzel
Anne, ben de bir
çok güzel. Ömer ne
resimler çizdim ben.
şey çizdim.
yapıyormuş? Sen ne çizdin anneciğim?
Adamları çizdi.
Adamlar mı çizdin? Bir tane yüz yapsana şöyle. Bir tane yüz yapsana.
Gıda.
Evet, gülen yüz yap bakayım bir tane, nasıl yapıyorsun?
Böyle yapıyordu.
Çok değişik oldu ama aklıma bir şey geldi. Şimdi ne geldi biliyor musunuz?
Ne geldi?
Evet.
Size şimdi bir şey getireceğim.
Ne?
Bir yumurta getireceğim. Yumurtaları boyayalım mı?
Yumurta mı? Evet.
Yumurtaları boyamak çok eğlencelidir. Bir getirelim, deneyelim bakalım.
Aa, yumurta mı çizeceğiz?
Onlara gülen yüz yapalım.
Getirelim.
Hemen getiriyorum. Ömer bekle, dur. Bekle, getiriyorum annem. Yumurtalarımız geldi. Bakın. Şimdi bu 3 tanesi Ömer'in, 3 tanesi de Hamzarda'nın olsun.
Yumurta.
Al bakalım anneciğim.
Tamam, 3 taneyi ben alayım.
Bu senin olsun. Şimdi Ömer ne yapacağız biliyor musun? Sana söylüyorum anneciğim. Dur şöyle yapalım. Alalım bir tane böyle yumurtamızı. Şöyle koyalım düşmesin diye. Şimdi buna bir tane... Ay dikkat et. <laughs> Ömer düşüyordu neredeyse.
Ay. Düşürme hemen.
Bak şöyle bir tane tut, elinle tut sen onu. Bir tane gülen yüz çizeceksin, tamam mı? Güzel olsun ama bak gözleri olsun.
Tamam.
Ağzı olsun. Evet, onlar gözleri olsun. Bak çok güzel çizdin, aferin sana. Ağzını da çizdi Ömer. Çok tatlı oldu. Bir de burun yap ona sen. Burnunu da yap. Kulak yapabilirsin. Yüzünü de yaptın. Bakayım. Saç da yap. Saç da çiz anneciğim. <laughs> Harika oldu Ömer. Çok güzel çizdin. Bakayım benzedi mi?
Evet.
Abisi bakar mısın bizim gülen yüzümüze nasıl olmuş?
Aa, çok güzel oldu.
Gözleri var, ağzı var, saçları var ve yüzü var. Bir dakika Ömer. Şimdi abininkine bakalım. Sıramızı bekliyoruz.
Bakın ben de çizdim bir tane.
Bakalım abin nasıl çizmiş. Dur bekle şimdi. Onlar bizi burada beklesin.
Bak.
Düşmesin. Bakayım seninkine anneciğim.
Benimki tam güzel oldu bence.
Bakayım. <laughs> Seninki bayağı gülüyor mu ağlıyor mu belli değil ama biraz ağlıyor ya benzemiş sanki.
<laughs> Gülüyor.
Kulakları da var.
Anne burada çiz.
Evet.
Tamam, şimdi onları bırakalım. Şimdi başka bir modele geçiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ömer şimdi başka renk alalım mı? Başka bir renk boya alalım. Bunu kapat. Kırmızı alalım mesela. Ömer kırmızı almak istemedi. Mavi renk boyayla şimdi bir tane daha yapıyoruz. Ömer şimdi de üzgün bir surat yapalım, olur mu anneciğim? Böyle ağlayan bir surat yapalım mı? Ne yaptın sen?
Ömer ne yaptın? Yumurta mı çizdin yine?
Olmadı. Bak şurasına yap. Bir de arkasına yap. Hamza da sen de yap bu arada anneciğim. Bakayım.
Ben de gülen adam yapıyorum.
Sen ne yapıyorsun? Sana da bakacağım.
Resimler yapıyorum.
Ömer sen sadece boyaları, yumurtaları karaladın anneciğim. Bakayım anneciğim sen ne yaptın? Göster bana.
Ben de yüz çiziyorum böyle.
Göster.
Bak bir sürü çok güzel resimler yaptım.
Bakalım seninkine. Aa, çok tatlı olmuş. Harika olmuş ya. Çok güzel olmuş.
Evet, çok güzel oldu. Bayıldım. Şimdi ne çizelim?
Evet.
Bir tane daha çizelim.
Şimdi bir tane böyle başka bir yüz çiz. Mesela kalpten gözleri olabilir. Emojiler çiziyoruz şimdi.
Aa evet.
Ömer sen hepsini boyadın mı anneciğim? Ne yaptın? Sen bütün yumurtaları karaladın.
Böyle işte.
Baksana bunlar neye benzedi? Neye benzedi bunlar annem?
Güzel ise.
Sadece boyadın. Gülen yüze mi benzedi sence?
Evet.
Pek benzememiş bence ya. Baksana. Biraz karışık kuruşuk resimler çizmişsin. Ne olduğu anlaşılmıyor. Abin çok güzel resimler çiziyor ama olsun. Sen de öğrenirsin büyüyünce annem. Sen buraya çiz en iyisi. Tamam mı?
Bakın ben kalp adam çizdim. Kalp adam.
Gözlerini boyayabilirsin onun kırmızıya.
<laughs> Evet, boyayayım. Ömer kırmızı versene bana.
Boya bakalım.
Ömer. Ta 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 tam.
Evet, kırmızı gözlerini boyadık.
Çok güzel bir yumurta oldu.
<laughs> Bakayım. Çok tatlı olmuş ya.
Renkli renkli oldu.
Harika olmuş. Göster bakalım sen şimdi çizdiklerini.
Muhteşem.
Bir de Ömer'in çizdiklerine bakalım. Ömer'in çizdikleri.
Bak böyle çizdikleri.
Anneciğim sen ne yaptın? Çok karışık resimler oldu. Hamza da çok güzel yumurtaları boyadı.
Ben de çok güzel şeyler yaptım.
Harika oldu hepsi de.
Yumurtalar yaptım.
Çok güzel bir etkinlik. Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Şimdi biz burada resim yapmaya devam ediyoruz. Görüşmek üzere.
Güle güle arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay.
Güle güle.